Yavuzlar ve Yunusemre Mahallesi'nde hizmet verecek, bu bölgedeki hemşehrilerimizin ihtiyaçlarını karşılayacak bir aile sağlığı merkezi. Tabii bu bölgede bir aile sağlığı merkezi vardı ama fiziki olarak yeterli şartlarda değildi. Eski bir yapıydı. Şimdi yeni bir yapıyla inşallah bu bölgeye çağdaş normlarda yapılmış bu yapıyla hizmet verecek yeni bir A S M'miz daha olacak. Hayırlı olmasını diliyorum. Şehrimize, bölge halkına hizmet vermeye başlamasını diliyorum.